Davete bu kıyafetle gelmeyeceksin değil mi?
Nesi varmış kıyafetimin?
E, dress code var.
Neyi var?
Kıyafet zorunluluğu. Erkekler siyah takım elbise giyecek. Siyah takımın var değil mi?
Var, var sanırım.
Tamam.
Tamam o halde. Ben sizi bıraktıktan sonra eve geçerim. Hem üstümü değiştiririm hem de bize ilişki görürüm.
Tamam, geç kalma ama sekiz buçuk gibi orada olmamız lazım.
Kalmam bayan. Tamamdır.
Bayan yok. Mahur var.
Peki Mahur Hanım.
Hanım demene gerek yok. Mahur diyebilirsin.
Mahur Hanım iyidir. Mahur. Çok güzel bir isim.
Mahurcuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk Nurhan abla. Ee, babam içeride mi?
Odasında.
Tamam, sağ ol. Yani ben de gözünün içine baka baka sen mi öldürdün Ömer'i dedim. Kabul ediyorum. Saçma bir şey yaptım ama yaptım işte.
Ne malum onun öldürdüğü?
Malum değil. Ama ben sormak istedim. Duymak istedim.
Davete gidecek zaman mı şimdi? Bu kızın yarın mahkemesi var baba.
Ben söyledim ama.
Kızının ne zaman laf dinlediği görülmüş Aziz.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Mahur Hanım hazır mı?
Ee, çıkıyor birazdan.
Aman gözün dört aç. O herif oralarda olmasın.
Ben de orada olacağım, merak etmeyin.
Takım elbiseler giyilmiş, kravatlar takılmış. İşte tam fedai tarzı. Çok klasik bir sahne. İki farklı dünyanın insanı beraber bir davete giderler. Kız süslenir, püslenir, erkek smokinini falan giyer. O gece ilk defa birbirlerinden etkilenecekler ama önce Mahur'un merdivenlerden çıkması lazım. Kızın ayaklarını görürüz, seyirci merak eder. Slow motion'a düşeriz. Ve işte bize doğru geliyor. Ve işte kızı görürüz.
Acayip şık ve voila. İşte o an.
Gri mi o? Hani anlaşmıştık siyah giyecektin.
Zelişim griyi çok seviyor. Yakışıklı babam derdi hep. Ben de gri giydim o yüzden.
Siyah giyseydin daha iyiydi.
Gri gayet iyidir.
Değildir.
İyidir.
Bence gri gayet iyi.
Dilerseniz ben gelmeyeyim Mahur Hanım.
Yok artık, daha neler.
Sensiz gidemeyeceğimi biliyorsun.
O zaman uzatma.
Ay Mahur amma abarttın sanki sevgilin.
Şimdilik değil. Ama ben bu geceden çok umutluyum. Yani o adam tekrar ortaya çıkarsa, Maraşlı da Mahur'un hayatını bir kez daha kurtarırsa hafta sonuna yüzükleri takarız bence. He?
Çıkalım mı ne dersin?
Lütfen.
Sadık da sizle gelsin. Hem arabayı da kullanır.
Daha iyi olur Aziz Bey.
Orada en ufak bir aksilik olursa derhal geri geliyorsunuz.
Ben oradayken Mahur Hanım'a zarar vermez, merak etmeyin.
Hadi görüşürüz. Ben nasıl olmuşum? Bir şey demeyecek misin?
Ben beğenmedim.
Nasıl yani?
Yani bu saç, bu makyaj doğal halin daha güzel.
Sana soran da kabahat zaten.
Neyi sormazsın bir daha.
Hödük ya.
Efendim?
Yok bir şey.